Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Avrupa Birliği ve Gaziantep'i Geliştirme Vakfı ortaklığında şehrin dört bir yanından derlenen masallarla Oyun ve Oyuncak Müzesi içerisinde kurulan Masal Atölyesi'nin açılışı yapıldı. Açılış programına Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe, proje yetkilileri ve öğrenciler katıldı. Açılışta yaptığı konuşmada oyun ve oyuncak atölyesinin bulunduğu binanın mimarıyla ve kullanılan taşıyla büyük bir kimliği taşıdığını ifade eden Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şunları söyledi.
Masal okurken çocuğunuzun e, kollarında uyuması onun en büyük güven hissetmesini, o sevgiyi, muhabbeti geliştiriyor. Daha da önemlisi masaldan çıkan ana fikir ne? O kadar önemli ki o masalın sonunda biz o çocuğa ne mesaj veriyoruz? İşte tam da bunun için buradayız. Bakın, sınır ötesi dediğimiz zaman büyük bir kaosun ortasındayız. Ve şu anda biz limanız. Sayın Cumhurbaşkanımız olmasa bu güvenli limanı temin etmek mümkün değildi. Eğer on beş Temmuz yerine gelmiş olsaydı bugün bunların hiçbirini konuşacağımız ortamımız kalmayacaktı. Çünkü vatan elden gidecekti. O yüzden vatanın sağlam durduğu noktada koruyucu önleyici tedbir çocuklarımızı, bu coğrafyanın çocuklarını güçlü kılmak zorundayız. Eğitim şehri Gaziantep, bilim şehri Gaziantep, çocuk dostu Gaziantep, genç dostu Gaziantep, aile dostu Gaziantep, kültür şehri Gaziantep'i alnımız açık, başımız dik konuşuyoruz. Yaptıklarımız en büyük gücümüz ama daha yapacak çok işimiz var. Gidecek çok yolumuz var.
Gaziantep Valisi Davut Gül ise emeği geçenlere ve destek verenlere teşekkür etti.
GAGEV bünyesinde Büyükşehir Belediye'mizin, Valiliğimizin, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün işbirliğiyle yapılan bu çalışmayla Gaziantep'in kültürünü gelecek nesillere, çocuklarımıza, çocuklarımızın torunlarına ulaştırmış olacağız. Emeği geçen başta hocalarımız olmak üzere destek veren velilerimize, öğrencilerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine, Milli Eğitim Müdürümüz ve ekibine ve bugün bizi yalnız bırakmayan her birinize teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Somut olmayan kültürel mirasın korunması için A B projesi olan Sınır Ötesi Masallar kapsamında GAGEV liderliğinde Büyükşehir Belediyesi ve Gaziantep Valiliği'nin katılımıyla il geneli dokuz ilçede iki yüz köye gidilerek iki yüz elli kaynak kişiyle görüşmeler yapıldı. Görüşmelerde toplamda kırk beş masal derlenerek bu masallardan otuz tanesi oluşturulan masal kitabına kaydedildi. Projeyle bugüne kadar yedi bin çocuğa ulaşılırken yüz kişiye masal anlatıcısı eğitimi verildi.
Leblebileri attın, ben yedim. Sen attın, ben yedim. Ve bu masal bir Antep masalı. Sizler de lütfen kültürünüzü unutmayın. Her zaman ziyaret edin burayı. Sizi seviyorum. Gökten üç elma düştü. Biri ben anlattım benim başıma, biri siz dinleyenlerin başına, birisi de Keloğlan'la anasının başına.